Haber geldi mi?
Aa.
Peki senin haberin var mı?
Ne demek şimdi bu?
Bilmem. Belki ikiniz kafa kafayı verip bir oyunlar çeviriyor olabilirsiniz.
Beni onunla bir mi tutuyorsun Kerem?
Hayır. Pardon.
Bilmiyorum. Çok merak ediyorsan. Ama başına bir şey geldiğini de sanmıyorum.
Ama bana sorarsan bence Ahmet Mehmet'i öldürdü. Yani bence benim babam bir seri katil falan. Yani hiç şaşırmam bizim bahçeden birkaç ceset çıkarsa.
Kerem lütfen.
Yani sıkıldım. Yani gerçekten sıkıldım ve şaşırıyorum. Yani ne yapıyoruz burada? Neyi konuşuyoruz? Yani saçmalık, bunların hepsi saçmalık.
Gidecek misin?
Bilmem.
Ne olur gitme Kerem. Beni yalnız bırakma. Ben, ben düşündüğün kadar güçlü biri değilim. Lütfen. En azından bazı şeyler belli olana kadar.
Tekrar sağ olsun.
Ben bir eve gidip üstümü değiştireyim, duş alayım.
İstersen gece kalsan, yoruldum bayağı.
Ya saçmalama ya. Seni yalnız bırakmak istemiyorum.
Biliyorum. Ben de gidip Begüm'e bakayım. Hı?
Tamam.
Görüşürüz.
Gelsene bir. Ne oluyor?
Yani dedikodunun tam sırası zaten şu an değil mi Dilan?
Ya dışarıda Zeynep'le bağıra çağıra konuşuyordunuz. Ne oluyor?
Yok bir şey. Bir şey olduğu yok.
Melis, bak bana bunu yapma tamam mı? Bir olaylar dönüyor ama kimsenin bana hiçbir şey anlattığı yok. Ben orada Aksel'e yalan söylüyorum seni <laughs> kurtarmak için. Hayır, bunun karşılığı bu olacaksa ben Aksel'e gidip gerçekleri söyleyebilirim.
Ha, şimdi sen beni tehdit ediyorsun yani öyle mi?
Hayır, ne alakası var? Biz arkadaşız. Yani belki anlatırsam bir yardımım dokunur diye dedim.
Bak, anlatacağım ama sakın kimseye söylemeyeceksin tamam mı?
Ya tamam. Güven bana.
Sağ ol Barış.
Tekrar başın sağ olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Sen de geldiğine göre ben gitsem daha iyi olur herhalde. Bir şey istediğiniz var mı başka?
Yok, teşekkür ederiz.
Begüm, bak telefonum yanımda yedi yirmi dört açık, tamam mı? Bir şey olunca beni kesinlikle arayın. Tekrar başın sağ olsun kardeşim.
Abi, bana sarılır mısın?
Gel buraya.
Gitti babamız. Ne yapacağız biz abi? Aldılar babamızı.
Biz bize yeteceğiz Begüm. Güçlü olacağız. Ayakta kalacağız.
Oha! İnanmıyorum Melis. Yani siz şimdi Kerem'le...
Sus ya yavaş.
Tamam pardon. Ama bayağı büyük olay.
Olay falan olduğu yok.
Nasıl yani? Oldu mu olmadı mı kızım?
Olmadı Dilan. Kerem birdenbire üstüme gelmeye başladı. Ben de yalan söyledim, ne yapayım?
İyi de sırf bu yüzden Zeynep gitti. Kerem kaza yaptı, ölüyordu.
Tamam. Ben de yaptığımla övünmüyorum zaten. İster miydim böyle olmasını, söyler misin?
E, o zaman niye gidip söylemiyorsun gerçeği? Hem kendini de kurtarmış olursun.
Olmaz. Söyleyemem.
Kusura bakma ama senin söylediklerinden çıkarttığım tek sonuç... sen Kerem'i geri istiyorsun.
Yok öyle bir şey.
Ya bırak Allah aşkına.
Ben Aksel'i seviyorum.
O zaman niye gidip söylemiyorsun Melis?
Çünkü onlar benim arkamdan iş çevirdiler. Beni aldattılar. Cezalarını çeksinler istiyorum, tamam mı? Mutlu olmayı hak etmiyorlar.
Peki tamam. Arada sırada hatırlat da sana yamuk yapmayayım, tamam mı?
Herkes gitti mi?
Herhalde kimse kalmamıştır.
Ayıp oldu insanlara da.
Yok, anlayışla karşıladılar, merak etme. Başsağlığı diledi herkes sana. Bütün okul geldi hemen hemen. Cihan Hoca, Kerem dahil.
Onun ne işi varmış burada? Hangi yüzle gelmiş?
Begüm, onun ne suçu var? Onun da babası kayıp. Bulunamadı hala.
Bulunamaz tabii. Çünkü babamızı o öldürdü.
Begüm.
Sen o adamı tanımıyorsun abi. O adam bir katil. Barış'ın ailesini de o öldürdü.
Ne diyorsun sen kızım ya?
Doğruyu söylüyorum abi. Babamızı öldürdüler. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi geziyorlar. Kaçıyor. Kerem de ona yardım ediyordur kesin.
Bir dakika, bir dakika. Paranoyakça konuşma Begüm. Tamam, yeter.
Babamızı öldürdüler abi. Hiçbir şey yokmuş gibi geziyorlar ortada.
Tamam, şş, tamam. Gel.
Burada olacağını tahmin etmiştim. Hala Ahmet Sayar'dan bir umudum vardı değil mi? Anladın mı nasıl bir adam olduğunu? Bak, onu öldürdü. Annemi, babamı da öldürdü. Kimseye acımadı. Sana da acımadı. Sevim de aynısını yapacak. Aynı Ahmet Sayar gibi olacak. Sana yardım etmek istiyorum. Sana güvenebilir miyim Güneş? Benimle misin?
Seninleyim. Sen ne dersen o olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.